Dostlar selamlar. Bu kez hostelin arka kapısındayım. Hostel akşam 9'da kapanıyor. Şu an gerçi saat 7 de bu bilgiyi vereyim dedim size. Arka kapıdan bize bir kart verdiler. Giriş çıkış sağlanıyor. Bakın dediğim gibi burası hosteller bölgesi. Hemen burada Bed Station Hostel var. Gayet güzel. İki katlı böyle ortak kullanım alanı falan var. Hemen sol tarafında bir hostel. Yanımda bir hostel var. Hemen bunun arkasında o Şirket Caddesi. Yani ana cadde. İşte Masa Center'ın arka çıkışları falan buralar. Hemen bunun arka tarafı da çok güzel mahalle işte görmüşsünüz zaten. Sosyal Hemen çıkar çıkmaz 20 adım sonra Sevin'im var. Şimdi ben Chinatown'a gideceğim. Akşam yemeği yiyeceğim. Hem oraları göreceğim. Yani beraber göreceğiz. Chinatown Yaowarat bölgesi diye geçiyor. Gündüz yani 1800'lü yıllarda Çinliler tarafından kurulmuş bir ticaret merkezi aslında. Çinlilerin ticareti yönettiği bir merkez. Yine hala öyle günümüzde ticaret merkezi. Gündüz akşama kadar işte altın dükkanları, tasarım dükkanları, yine oteller de var orada, konaklama da var, kafeler, barlar da var. Aynı zamanda bizim böyle İzmir'deki Kemeraltı, İstanbul'daki Tahtakale gibi arada toptancılar var. Hala ticaret devam ediyor. Aynı zamanda da işte akşam da bir böyle açık hava sofrasına dönüyor. <laughs> Birkaç alternatifim var oraya gitmek için. Baktım böyle otobüslerle gidebiliyorum. 10 baht, 8-10 baht karşılığında. Taksiye baktım. Grab'da 180 baht dedi. Bolt'ta bakayım dedim. Bolt'ta 100 baht dedi. Nasıl gideceğimi bilmiyorum açıkçası. Yine böyle aktarma yaparak da bu o tabii en uzun yolu oluyor. BTS'ten metroya aktarıyorsunuz falan. Ona hiç gerek yok. Bunların hepsine Google Maps'ten baktım. Diğerlerine uygulamalarından baktım. Bakalım ne kadar isteyecek bir tuktuk. Sevdam var, tuktukla binesim var. Tuktuk ne isteyecek bakalım. Orada görüşürüz. Nasıl gittiğimi haber veririm zaten. Görüşürüz. Chinatown how much?
Wow. How much okay?
Kapunka.
How much?
Kapunka mı abi? Kapunka my friend. Expensive, expensive, very expensive.
Okay for you 200 baht.
Kaç?
200 baht for you.
Okay, 200 baht, okay. No problem, okay. Böyle biple gidiyoruz. Arkadaşlar 300 dedi. Dedim çok pahalı. Dedi hadi 200 olsun. 150'ye de giderdi. Okey dedim. Chinatown.
Buradan 3, yani yürüsem bir saat sürüyor arkadaşlar yani. Toplamda 3 kilometre. Evet arkadaşlar, Chinatown'dayız. Burası dediğim gibi 1800'lü yıllarda Çinlilerin buraya gelmesiyle birlikte kuruluyor. Ticarete geliyorlar tabii ki Çinliler. Ticareti burada başlatıyorlar. Hatta Yaowarat bölgesi olarak geçiyor burası. Aslında önce başka yerde konuşuluyorlar ama Tayland kralı Rama'ydı sanırım, birinci Rama. Ben o konuşlandıkları bölgeye saray yapacağım diyor. Oraya saray yapıyor ve oradan buraya getirip kaydırıyorlar. Size burayı uygun gördük diyorlar ve kral sayesinde böyle bir yer kuruluyor. Bakıldığı zaman böyle bir bilgi okudum ben. Gündüz burada bütün sokaklar, bütün ara sokaklar bir işletme, yani Tahtakale gibi İstanbul'daki ya da Kemeraltı gibi İzmir'deki toptancılar var hep. Altın dükkanları çok var burada. Aynı zamanda işte Çin'in Anadolu yemekleri ve deniz mahsulü yemekleri çok var burada. Akşam 6'dan sonra tezgahlar kuruluyor. 9-10 gibi de toplanmaya başlıyor. Sıra bir tane tezgah.
Ördekli ürünler satıyor. 60, 80, 100 bandı bu ürünler. Yine ördek çorbalı. Bu daha girişte hemen. Sağlı sollu komple tezgah, bakın zaten insanlara yürüme yolu yapmışlar bayağı. Böyle barikat yapmışlar yürüme yolu insanlara. Burası bir mango dükkanı. 100 bahtta mango sticky rice varmış. Denemek istiyorum mango sticky rice. Denemedim. Ama okuduğum kadarıyla ve deneyen insanlara sorduğum kadarıyla böyle sütlaçı çok andırdığını söylüyorlar. O da muhtemelen Hindistan cevizi sütü koyuyorlardı yapışkan pirince. Bakın her yer açık hava tezgahı. Her yer açık hava tezgahı arkadaşlar. Ya, o gençler gelmişler. Bangkok'u ziyaretten çoğu, yani çoğu demeyelim, hepsi herhalde. Yani %90, %95'i turist. Hemen bu sokağa girelim. Bakın hemen deniz ürünleri, ıstakozlar, yengeçler, bakın. Canlı canlı karidesler. Sıkılmışlar muhtemelen ama yapacak bir şey yok. Ben de göstermek istiyorum. Öyle sağlı sollu yine deniz mahsulü ürünleri. Deniz mahsulü ağırlıklı bu. Birçok yere sokmanın çok büyük cezası olan bir Asya'nın durian diye bir meyvesi. Aşırı kokuyor. O yüzden yasak olduğu söyleniyor. Yine ara sokakta. Ya burası da ara sokak yani. Bakalım. Evet, küçük küçük dükkanlar. Şeker kamışı. Böyle öndeki makinede sıkıyor. Böyle burada benim çok eskiden izlediğim videolarda öyle makineler yoktu gayet. El ürünüydü. Endüstriye de geçmişler. Yine çorbalı 100-150 baht. Noodle, çorba hepsi bir yerde kullanılıyor genelde bu dükkanlarda. Böyle küçük tezgahlar da var. Ha, burası da çorbacı. Zaten Asya'da çorba kültürü çok var ve ben de çorbayı çok seviyorum açıkçası. O çorbaya koydukları tatlar beni bozmuyor. Bana gayet güzel geliyor. Bakın burası böyle Çin fenerlerinin satıldığı bir dükkan, daha kapatmamış. Ama önünde hemen tezgahımız kurulmuş. Muhtemelen domuz ürünü. Böyle çorbasıyla. Burada hediyelik eşyalar da var aynı zamanda. Gündüz normalde bu dükkanların hepsi hediyelik eşyacı. Şimdi sokaktan çıkayım. Daha böyle değişik bir şeyler gördüm, ben göstereyim size. Arkadaşlar yine böyle noodle üzerine, değişik çorbalar üzerine dükkanlar bitmiyor da devam ediyor. Yol boyunca komple ara sokaklar dahil komple mutfak ve yani içerisineymiş şu an otel burası, otel lobisi. Düşün, otel lobisinin önünde insanlar akşam yemek yiyorlar şu anda. Gündüz bu otelde de kalanlar var ama akşam geldi bu. Mesela küçücük bir tezgah.
Zaten bütün tezgahlar hemen hemen aynı boyutlarda. Tezgah ebat sorunluğu var herhalde. Herkes fotoğraf çekiliyor. Böyle nerede bir kalabalık varsa, orası yürümüyorsa mutlaka orası bir fotoğraf çekilecek alandır. Coconut pankekler. Ablam yapıyor coconut pankekleri. Kola görmüştük bunu zaten. Denemiştik, daha önceki videolarda var. Yeniyor. Yine başka bir adını okuyamadığım tabela ve bir sokak. Sokağa da girelim bakalım. Dumpling arkadaşlar karşıdakiler. Yani Gizo dumpling olarak geçiyor. Hatta Çerkez mantısı olarak da geçiyor. Bildiğim mantı. Bence yani sadece küçük yapmamışlar. O kadar sabırları yokmuş muhtemelen. Daha büyük yapmışlar, kolaya kaçmışlar. Bizim gibi annelerimizin gibi sabırları yok. Olsaydı daha kolay kaçmazlardı diye düşünüyorum.
ร้านถามได้ครับกระทะร้อนจ้าผลไม้ครับร้านหน้าจ้า
Yine bakın bir açık dükkan daha. Gündüz var olan yeni kapatıyor. Kaç tezgah var burada acaba? Binin üzerindedir herhalde. Belki daha da fazla. Yani çünkü tezgahların hepsinin küçük küçük olduğunu ve totalde işte üçer beşer masalık olduğunu düşünürsek yani burası bir dükkan mesela, gündüz de bu işi yapıyor ama akşam da açmış abla. Yani esnaf lokantası. Yani bu sağdaki de öyle bir dükkan. Gündüz de bu işi yapıyor. Esnaf lokantası. Zaten bilmiyor. Yani buralar öyle. Buralar genelde hep dükkanlar. Birkaç tanesinin önünde tezgah. Ha, sağ taraftakiler dükkan, sol taraftakilerin önünde tezgah var. Sol taraflar daha farklı yapmışlar. Ben ne yiyeceğim? Ben değişik şeyler denemeyi seviyorum. Özellikle denememi istediğiniz, burada çok duyduğunuz bir ürün varsa sizin adınıza da denerim. Belki de denemişimdir. Sizin için tekrar denerim. Bakın yine bir açık hava mutfağı görüyorsunuz. Gayet. Aa, ne güzel bir dükkan. Bira içiyorlar önünde. Evet, istiridye arkadaşlar. Çekiçle kırıyor abi. Boy boy istiridyeler. Çekiçle kırıyor, sosuyla veriyor. Ben daha önceki seyahatlerimde denedim, çok beğenmedim. Benim damak tadıma pek hitap etmiyor. Oyster Bar.
Ve bunlar hot pot yapmışlar arkadaşlar. Yani sıcak su içerisinde orada yemek var. Altı kaynıyor onun sürekli. İncecik incecik etleri kesiyorlar. Öyle içine atıyorlar böyle 2 milimetre, yani pastırma kalınlığında düşünün. Zaten o sıcak suyla hemen oluyor o etler ve öyle yiyorlar. Aa, yine çok güzel bir dükkan. Mükemmel bir dükkan yapmışlar. Endüstriyel, yüksek tavanlı, en sevdiğim. Bu arada ufak ufak kendimden bilgiler de vereyim size. Ben daha önce kafe işlettim. İzmir'de iki tane kafe açtım. Biri Münire ismi, biri Samimi. İkisini de yeni sahiplerine devrettim. Ve gayet güzel bir şekilde de iki markada devam ediyor. İstanbul'daki Münire Kafe abime ait. Daha önceden de İstanbul'da yaşarken de Beşiktaş'ta kafemiz ve barımız vardı. Yani yıllardır işletmeciyim. Lise mezunuyum. 47 yaşındayım. İsmim Özgür, soyadım Çankaya. Instagram'ım Özgür Çankaya. Uydu mu uydu ya. Uysa da uydu, uymasa da uymadı. Bakın burası metro istasyonu. Gelmişken orayı da göstereyim size. Metro istasyonuyla da buraya ulaşabiliyorsunuz. Benim arka tarafımda kaldı Chinatown. Ben ana caddeden çıkıp bir ara sokağa girdim. Ama girdiğim zaman buraları da görün istiyorum. Ben şimdi oraya geri döneceğim. Güzel bir sokağa girdiğim zaman size yeniden göstereceğim. Bakın Plank Nam olarak geçiyor. Muhtemelen metro hattının adı da budur. Hadi bakalım, dönünce görüşürüz. Bu amcam kaçak gelmiş buraya. Tavukları pişirmiş, kaçak gelmiş buraya. Amca zabıta yakalamasın seni ha, zabıta valla. Yani dışarıdan kaynamış, bize de ekmek çıkar belki diye. Türk mü acaba? Tabii ki espri arkadaşlar, Türk insanı. Ne diyorsun? Pad Thai'ler, karidesli. Oh oh oh. Bizim Urfalı Emmi Usta'nın şu işte. Tezgahlar yani. O ne, kadın mı mu? İyiymiş. Güzel gibi bir şey ya. Güzel, yağı da temiz. Küçük de temiz işte. Hadi bakalım. Burası kalabalık bir sokak. Buraya bir girelim bakalım ne varmış burada.
Demek ki meşhur bir sokak. Ya da herkes buraya gelene kadar acıktı. Sağlı sollu minik minik tezgahlar. Tüm Asya'da olduğu gibi. Tofulu ürünler, deniz ürünleri. Tofu da soya fasulyesinden yapılan böyle veganların peynir yerine koyduğu bir ürün arkadaşlar aslında yani. Ben öyle diyebiliyorum. Yanlış biliyorsam doğrusunu bilen yazsın lütfen. Oradan tavuğu ayıklıyor. Böyle yanında pilavla birlikte muhtemelen verecek.
You gotta have a good stomach.
Evet, geldik büyük deniz canlılarına. Kerevitlere, istakozlara. 1620 bahtmış arkadaşlar. Mert izliyorsan cevap ver. Çeşme'de kaç liraydı geçen yaz? Yarım kilosu 600 baht. Bu kilosu 1200 baht. 1700. 1980. Böyle de yeşilliklerimiz arkadaşlar. Gayet güzel. Şıkır şıkır bir tezgah. Şıkır şıkır bir tezgah. Hemen karşı tezgahta. Onun rakibi muhtemelen. Trafik sıkıntı. Gidemiyorum. Onun fiyatlarına bakalım. 2500 baht, 1500 baht, 1750. Gramı 100. Gramı 100. Aa, 100 gramla da var. 50'si her şey var bu dükkanda. Her şey var bu dükkanda. Bakın yine burada Tunus barbekü. Güzel görünüyor ya. Evet. Buradan çekeyim şöyle. Altına Adana'ya gidek mi şarkısıyla. Bu arada şöyle döneyim. Güzel bir mizahsen olabilir. Yaparsam orada, yapmazsam burada görürsünüz arkadaşlar.
หันไปมองหน้ากันว่า
Instagram'dan da takip edin beni, Özgür Çankaya. Orada da böyle keyfime göre genelde yemek, anlık durumlar paylaşımda bulunuyorum. Sorunuz olursa buradan da sorabilirsiniz. Instagram'dan da sorabilirsiniz. Böyle videoların sonuna doğal ortam sesli, alttan müzikli, böyle 15-20 dakika ortam görüntüleri koymak istiyorum. Orada da uyarırım diyorum büyük bir ihtimal. Yani bundan sonrası müzikli ve normal ses görüntüsüdür diye. Yine dumpling arkadaşlar. Yengeçli, deniz ürünlü.
Ne güzel güler yüzlüler tanıtıyorlar kendilerini, biliyorlar turistin buraya kattığı değeri beraber. Durian pahalı ha. 500 baht, 500 baht, 400 baht, 300 baht. Pahalı yani bu yer. Demek ki az var. Evet. Yine barbekümüz yapılıyor. Domuzdur muhtemelen. Bir torba verdi 3-4 parça 100 baht aldı. Para üstü veriyor mu? Yok, 40 baht da para üstü verdi. Demek ki 60 baht arkadaşlar. Yani minik bir torba 60 baht burada. Önceden pişirilmiş sosisler, balıklar, yumurtalar. Teyzem yapmış. Eline sağlık. Cihaz ısındı diyor arkadaşlar. Ben bir kapatayım, dinlendireyim cihazı. Aynı zamanda burada böyle tuktuklar da var arkadaşlar. Hediyelik alabilirsiniz. 100 baht. Gayet kutu içerisinde. Ben hemen dönecek olsam hemen alırdım. Böyle yelpazeler var gayet güzel. Böyle kalitesizlerden değil, kalitelilerden. Yani böyle küçük küçük tezgahlar da var. Alışveriş de yapabilirsiniz. Sadece yemek yok. Ara sokaklarda dediğim gibi o gündüz açık olan tezgahların bazıları açık. Hepsi açık değil. Ondan evet. Ruslar çok var gördüğüm kadarıyla. Diğer Asya ülkesinin vatandaşları var. Nereli olduklarını bilmiyorum. Karıştırıyorum onları. İnşallah oraları ziyaret ettiğim zaman anlayacağım. Ha, orada bir yaşadığım zaman, orada biraz kaldığım zaman evet bu buralı diyeceğim. Yoksa bizim düz mantığımız hepsi Çinli. Yani ama öyle değil tabii ki. Her milletten insan var. İnsanlar birbirine bir şekilde benzeyebiliyorlar. Bu tabelalar için Kore'ye, Japonya'ya gideceğim.
Attendez, ouais.
Ve belki sıkıldınız biliyorum ama ben hala açım. Okeyleştik abiyle. Böyle küçük performans sergileyen arkadaşlar da var. Kameralar oynadı hemen görünce. Evet, geldik o döngüye arkadaşlar. Ne yiyeceğiz?
Bakalım abi. Burada trafik sıkıştı. Demek ki burada güzel ürünler var. İnsanlar o ürünlere bakıyor. Oo, bayağı burada ödeme yeri var. Ha, bir tane Michelin yıldızlı bir yere doğru geliyoruz. Hemen orası doğru ödeme sırası. Michelin yıldızı 2019'da 2023'te almış. 18'de de almış, 21'de de almış. Ne yapıyor burası? Evet. Tavuklu ürünler var arkadaşlar. Yumurta var. Ramen. Noodle da var. Öyle ürünler yapıyor arkadaşlar. Michelin yıldızı almış. Burası da 2023'ten sonra vermiyor. Fiyatları da bu arkadaşlar Michelin yıldızı bir restoranın. Small 60, large 100 lira. Gayet böyle yani fiyatları. Burası da bekleyen insanları. Michelin yıldızlı bir restoran 100 liraya karnını doyuruyor. O tabii ki size hitap eder etmez. Ve ben hala açım. Bir ahtapot söyledim arkadaşlar. Böyle medium ve large'ı var. Medium'u 120, large'ı 100 baht. Tartıyor arkadaşınız böyle. Bakalım ahtapot yiyeceğim. Eyvah ahtapot. Haşlanmış, üzerine sos dökülmüş ahtapot arkadaşlar. Yeni Çin Mahallesi'nde bir tane noodle'cıya geldim arkadaşlar. Aç karnımı doyurmaya. Böyle noodle'lı, çorbalı, ördekli şey söyledim. 125 baht kesinlikle. Böyle bir dükkan. Hemen ana cadde üzerinde. Gündüz de böyle dükkan, akşam da böyle dükkan. Bakalım yediğimde gösteririm size. Yemeğim geldi arkadaşlar. Yemeğim bu. Çorbası. Yanında kendin birleştiriyorsun bunların hepsini. Noodle'ı, yeşilliği, bu neymiş ya? Aa, fıstık. Sosu. Bunları birleştireceğim, yiyeceğim ben şimdi. O zaman bana afiyet olsun. Bu videoda buraya kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.